Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulüyle sürdürün. Bu arada Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında var. Sizler de videonun altındaki linklerden hem Telegram'dan hem de Twitter'dan bizi takip ediniz. Yine bu videoyu beğenip altına yorum yapmayı, hype puanı vermeyi, kanala abone olmayı da aynı şekilde unutmayalım. Bunları da gerçekleştirelim lütfen. Yeniden teşekkür ediyorum diyeyim. Son işlem gününde hafif biliyorsunuz ki piyasa genelinde çekilmeler söz konusu oldu. Nitekim belli seviyeler üstündeyken zaten düzeltme her zaman lazımdır. Endeks genelinde de yani ana hatlarıyla da bu böyle. Şöyle hafif bir çekilme oldu gördüğünüz gibi. Hala 13.000'ler üzerinde. Seyir devam ediyor. Dolar bazlı da 300 dolarlar üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Yani endeks genelinde son çekilmelere rağmen yükseliş, yani genel olarak boğa görünümü tabii ki hala çok güçlü. Onu tekrardan söyleyeyim. Yani ufacık çekilmede bazı tipler var ya işte böyle ne oldu falan filan yaparlar. Bir şey oldu yok hala. Görünüm oldukça iyi yani velhasıl kelam. Tabii Sasa tarafında önceki videolarda da konuştuk. Sasa'nın burada onu kırması, yani oradaki o üzerindeki ölü toprağını atması kolay değil. Geçmişte biliyorsunuz malumun ilanı diye ifade ettiğimiz Erdemoğlu'nun bir açıklamasıyla birlikte, yani aslında Erdemoğlu yaklaşan düşüşü neredeyse haber vermişti. Ve hisse fiyatlarının çok yüksek olduğuyla alakalı 2022'de hatırlarsanız oradaki yani Sasa'daki balonlaşma üzerine çok ciddi bir açıklama yaptı. Kimisi şey falan zannediyor tabii, hani bilmeyen küçük yatırımcı, nedir o? İşte Erdemoğlu konuştu düştü falan. Yani Erdemoğlu konuştu düştüden ziyade zaten böyle yani şurada bu şirketin hissesini yani piyasa değeri Tüpraş'ın 4 katıydı. Bak Tüpraş'ın 4 katı diyorum. Yani Tüpraş nerede? Sasa nerede değil mi? Sasa Tüpraş'ın yanından bucağından geçebilir mi? Geçemez. O zaman neden piyasa değeri Tüpraş'ın 4 katına çıktı bu kadar küçükken? Yani şey gibi düşünün. Bir sakızın fiyatı 5000 lira. Bu ne lan böyle dersiniz değil mi? Ama bu oldu. İşte serbest piyasa. Burada bu oldu. Bu balonlaşmaya alan herkes o anda ne yapmış oldu? Eşlik etmiş oldu. Böyle de bir durum var yani. Sonrasında haklı olarak fiyatlar yüksek dedi adam. Nitekim bir yerden düşecekti. Sonrasında da zaten düşüşler oldu. Aynı dönem Hektaş'ta da biliyorsunuz aynı şeyi gördük. Hektaş işte. Neyse tek tek isim saymayayım ama yani çok büyük kısmında o dönem, önceki dönemde ciddi yukarı fiyatlamalar, ardından ciddi düşüşleri gördüğümüz hisseler oldu. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani yatırımcının zannının aksine işte Erdemoğlu konuştu, hisse düştü falandan ziyade ya Erdemoğlu konuşmasa ne olacaktı mesela? Erdemoğlu konuşmasa hisse nereye gidecekti? 10 lira 20 liraya mı gidecekti? Belki gider gitmez bilmiyoruz işte. Tamam mı? Onu bilmiyoruz yani. Fakat bu da normal değildi. O da normal olmazdı. Bir yerde düşerdi. Düştükten sonra da o bir yerden sonra yine inim inim inletirdi herkesi. Şimdi de inletiyor. Ama yapacak bir şey yok. Yani Perşembenin gelişi değil mi? Çarşambadan belli. O zaman da belliydi ama insanlar o zaman da tuttular, atladılar, ettiler bilmem ne. Bile bile lades dediler. Dolayısıyla eğer ki çok yüksek fiyattan aldıysanız sizden başka bu konuda maalesef ki sizden başka bu işin sorumlusu yok. Kendiniz yaptınız, kendiniz buldunuz. Böyle de bir gerçek var. Hektaş kısa vadeli, bu arada Hektaş'taki durum da çok yakın. Hektaş'ta çok benzer zamanlarda prime dönemini yaşayıp ardından fiyatlarında agresif düşüş trendine girmiş bir hissedir. Günümüz koşulları içerisinde hala zayıf fiyatlamaları ile biliyorsunuz ki bilinmeye ve gözler önünde olmaya devam ediyor. Tabii içinde bulunduğumuz dönemde önceki zamanlara göre bir tık daha iyi, yani son günlerde hiç değilse belli bir yukarı fiyat noktasında ufak bir istikrar kazandı. Ama bu da sizi radikal şekilde gaza getirmemeli tabiri caizse. Hani bundan dolayı böyle bir gerçekten de gaza gelmemelisiniz. Çünkü maalesef kısa vadeli kazanımlar devamında çıkışla vuku bulabiliyor. Çünkü bunlar şu anda hala çok böyle makul yatırım araçları değil. Kısacası Hektaş evet iyi yükseldi. Güzel bir istikrar ortaya koydu. Fakat önümüzdeki günlerde MA200'den bir red yeme yahut kırıp yükselse bile devamında agresif düşme ihtimali var. Çünkü hala bu hisseler, bakın kısa vadeli ölü kedi sıçramaları her zaman olur. Bunu her hisse yapabilir.
Her zaman yapabilir. Fakat burada önemli olan şey bir hissenin ne kadar istikrar sağlar, ne kadar düzgün şey yapar. Aslında önemli olan şeyler bunlar. Ve Sasa'da da Hektaş'ta da tam olarak ortam oturmuş gibi durmuyor bu konuda. O yüzden dediğim gibi kısa vadeli yükselişlerde çok böyle uçmamakta, kaçmamakta fayda var. Kişi olur der ki ya ben zaten orta uzun vadeli yatırımcısıyım. Hani bu kısa vadeli düşüklükleri, şunları bunları tolere edebilirim. Tam doğrudur, bir şey diyemem ama o zaman kimisi de mesela tam böyle yükselirken alıyor, sanki illa devam etmek zorundaymış gibi. Bu sefer hareket durunca bambaşka şeyler oluyor. Halbuki olur yani, işte bak söylüyoruz baştan, değil mi? Bir diğeri şöyle otokar tarafına bir bakalım. Yine otokar tarafında da geçtiğimiz dönemde bir düşüş oldu. Ben açıkçası buradaki düşüşü biraz böyle <laughs> hani bahane mi diyeyim yani, tabiri caizse affedersiniz bir osuruktan bir çekilme oldu yani. Öyle söyleyeyim. Bu Romanya muhabbetleri falan çıkınca meydana geldi. Bir anda uçup kaçmayabilir, normaldir ama bir süre buralarda takıldıktan sonra ben tekrardan otokar tarafının da pozitif fiyatlamaya doğru geçiş yapacağını tekrardan düşünüyorum. Bunu da ifade etmiş olayım. O yüzden mevcut fiyatlarını da açıkçası düşük görüyorum. Ama dediğim gibi bir süre buralarda kalıp ondan sonra yukarı gelebilir. Böyle durum bu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.